Za ölmedim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga arkadaşlar. Çok güzel mini games ile karşınızdayım. Gerçekten inanılmaz güzel mini games arkadaşlar. Abi şu ortam bakar mısın ne kadar güzel. O televizyona baksana, 3, 2, 1. <laughs> Gerçekten çok güzel mini games arkadaşlar. Daha demin oynadım. Round arkadaşlar 4'e kadar dayanabildim. Daha doğrusu arkadaşlar takım o kadar trolldü ki ben hayatımda böyle bir troll bir takım görmedim arkadaşlar. Yani cidden bilerek oyunu verdiler. Hiçbir şekilde hani yardım etmiyorlar, bilmem ne yapmıyorlar. Sanırsam bilerek yaptılar yani, bayağı belliydi yani ama umarım sıkıntı olmaz arkadaşlar. Kazanabiliriz diyorum. Ve sanırsam buraya tıklayacağız abi. Bakalım. Punch diyelim. Evet, başlıyor. Ve arkadaşlar bu mini games'e böyle bir 10.000 like gelirse gerçekten çok çok sevinirim arkadaşlar. Zombi reisler için, böyle şu televizyon reis için bir 10.000 like gelirse gerçekten çok çok sevinirim. Bir 10.000 like gelirse hemen yeni birden tekrar bunun hakkında tekrar bir video çekeceğim. Oo. Abi çok güzel konuşuyor, baksanıza. Abi çok güzel ya. Aa, radyo bağlantısı koptu. Radyo connection lost dedi aynen. Arkadaşlar hemen size anlatayım, ben round 4'e kadar dayanabildim ve gerçekten takımdaki bir kişi bile kötü olsa arkadaşlar oyun kaybedebiliyorsunuz yani. Ve sanırsam takımdaki adamımız iyi mi diyeceğim. Açmamışlar burayı. Arkadaşlar bu arada buradaki kapılara göre arkadaşlar kapı açma olaylarına, mesela şurada da kapı açabiliriz, burada da açabiliriz. Kapı açma olaylarına göre arkadaşlar oyundaki hikayemiz değişiyor. Ve ayrıyetten de mesela şu kapılardan bir tane pompalı var arkadaşlar. Herkese böyle tek atıyor, çok manyak bir şey silah arkadaşlar. Ve M4 olsun bilmem ne olsun arkadaşlar, gerçekten çok çok şeyler, güzel şeyler var. Bakalım kazanabilecek miyiz? Umarım takımımız troll değildir. Şimdi abi işte abi troll bak, bu adam troll bak mesela. Aynısını daha demin önceki oyunda da adam yapmıştı. Şu spamlanan yerleri şöyle eğilip böyle böyle yapıyorlar. Ne yapıyorsun abi böyle? Eğilip böyle böyle yapmaktan ne anlıyorsun? Vallahi uyuz oldum. Vallahi yani o hareketi yaptı, uyuz oldum. Umarım troll değildir yani. Adam kapıyı açtım. Oyundan anlayan bir kişi var. Vallahi oyundan anlayan bir kişi var. Önceki oyunda adamlar burayı açmamıştı yani round 4'e kadar oyunu açmadı. Şu içeride kaldılar ve yani ben gidip açtım yani bu kapıyı. Cidden aşırı derecede troll bir takımdı yani. 2000 dolar yaparsam şuradaki pompalıyı alacağım arkadaşlar ve oyun gerçekten çok çok güzel. Zombi öldürdüğümüzde para kazanıyoruz ve önemli olan hani round sayısı değil, ilerleme şeyi yani. Oyunu çünkü kapıları aça aça oyunda gelişiyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Umarım güzel olur yani, bakalım. Ve bu arada adamımız ölmüş, bir dakika 5 saniye. Aman abi uyan. Uyan. Hadi uyandı, vallahi uyandım. Ve adamımız öldüğünde arkadaşlar böyle bir 20-30 saniye zamanımız oluyor ve o zaman diliminde adamı canlandırabiliyoruz tekrardan ama bu sınırlı bir şey. Yani böyle bir iki kere mi ne oluyor kişi başına diye biliyorum. Umarım sıkıntı olmaz yani, kazanabiliriz. Ben şöyle bir ilerledim. Herkes gelse buraya çok güzel olacak abi ama kimse gelmiyor abi. Adam takes for bir saniyede, aynen. Bir saniyede adamı canlandırdığım için adam teşekkür etti. Önemli değil. Şimdi bakalım nasıl olacak. No troll please diyeyim adamlara.
Hadi ne olur trollemesinler yani çünkü cidden sinir bozuyor arkadaşlar ve yani cidden zombiler de çok korkunç abi. Acaba hani boss fight'ta falan filan hani son roundlarda falan filan ne olacak? Bu arada round 4'e geldik abi, bayağı hızlı ilerliyoruz yani. Hadi. Abi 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 bomba atacağım. Aman abi. Vallahi abi ölüyoruz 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 ölüyoruz. Bir dakika, adamı canlandırmam gerek. Adamı canlandırmam gerek ve canlandı abi. Mükemmel ama adam burayı da açtı, süper. Abi adamlar işi biliyor. Vallahi bak şu adamlar işi biliyor yani ama biraz daha böyle bir takım play yapsak gerçekten çok çok güzel olacak ve şuradaki şeyi arkadaşlar açabiliyoruz. Şurada mesela şu Mr. Box var arkadaşlar, 900 dolarmış sanırsam. Ve onu satın alabiliyoruz yani. Bir dakika abi. Abi öl bakayım. Abi şu kapıyı açmamız lazım. Bir dakika, 1000 dolar verip şu kapıyı açacağım. Aman abi. Açtım vallahi açtım, gidiyorum. Abi gidiyorum. Abi paraya ihtiyacım var ya. Silah ihtiyacım var abi. Böyle zombi öldürüp para kasmamız lazım. Hadi abi. Şuradan gelecekler sanırsam. Hadi abi bunu başarabiliriz. Vallahi başarabiliriz. Adamda lazer silah çıkmış sanırsam. Garip bir... Abi bir dakika, zombiler çıkamıyor buradan. Zombiler çıkamıyor buradan. No go. Kill zombie book yazalım. Zombie book. Free money yazalım. Abi beleş para baksanıza. Abi çok güzel. Buradan direkt sınırsız para kasabiliriz. Çok güzel. Abi. Abi direkt çok güzel. Buradan sınırsız para kasabiliriz. Zombiler çıkamıyor buradan. Çok güzel abi. Ama adamlar ilerledi abi. Burada ilerlemesiyse burada kalalım. Abi çok hata yaptılar. Bir dakika. Kutu açacağım abi. Hadi. Hadi ne olur bozuk açıksın. Vallahi bozuk açıksın. Abi bozuk açıksın. Gözünü seveyim bozuk açıksın abi. Bir dakika öl bakayım, öl bakayım. Ne çıktı abi? O pompalı çıktı sanırsam. Bakayım. Aynı o hızlı pompalıdan çıktım. Neyse şuradaki zombileri ben az daha bıçaklayayım. Bayağı para kasayım çünkü arkadaşlar ilerlerde kapı açacağız ve kapılar gerçekten çok işimize yarayacak. Çünkü oyunu bitirmek için birinci etkenlerden bir tanesi. Ve abi gerçekten çok güzel mini games arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsiniz. Yorumlarda ve beğenilerinizde göstermeyi unutmayın. Bakalım nasıl olacak abi. 2700 dolar yaptık yani direkt abi. Adamlar keşke ateş etmese, hani bıçakla yapsalar abi. Bir dakika, adam öldü. Aynı adamı canlandırdık şimdi. Şöyle hemen şey yapalım abi. Zombileri öldürelim, biraz para kasalım. Ateş etmeleri yerine mesela iki kişi bizi korusa ya da iki kişi direkt bıçakla böyle dalsa falan filan daha da güzel olur ama işte anlaşamadığımız için maalesef olmuyor ama bakalım nasıl olacak abim. Adamı kurtardık abim. Hadi abim. Baya bir para kaldı. Ben bir 10.000 dolar kasmak istiyorum abi buradan. Böyle bir 10.000 dolar kasarsak gerçekten çok çok güzel olur. Bakalım kasabilecek miyiz? Adamlar bu arada ilerliyor sanırsam ve arkamıza buraya gelemiyorlar. Çok güzel. Aa, yandan gelebiliyorlar. Buraya gelemiyorlar normalde. Uyandırın abi adamı. Ben de şuradan az daha para kasayım. Hadi abi. Hadi abi. Abi çok güzel. Vallahi bir 10.000 dolar yaparsam çok güzel olur abi. Şöyle bir ateş edeyim bakalım. Aynen canların hepsi azalsın. Şöyle hepsini ben de bıçakla tek tek atayım. Adamlar ilerliyor mu? Bakalım. Hadi. Hadi abim. Gerçekten çok güzel abi. Sınırsız para kasılıyor abi buradan. Çok güzel. Vallahi çok güzel abi. Aa, round 7. Gidelim abi bence. Gitmemiz lazım bence artık. Çünkü bayağı bir herkese para oldu. Gidelim. Aynı adamlar da geliyor. Adamsınız abi. Aa, zombiler geliyor. Abi zombiler geliyor. Uyuz oldum. Uyuz oldum. Ölüyorum.
Abi uyuz oldum. Kaç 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 kaç. Vallahi uyuz oldum abi. Çok geliyorlar, çok geliyorlar, çok geliyorlar. Abi işte beklemenin de sıkıntılarından bir tanesi. Abi uyuz oldum. Abi beklemeseydik keşke. Vallahi beklemeseydik. Abi ne olur yardım. Ne olur ya, adamlar da düştü abi ya. Böyle zombiler bir 10 saniyede yok olsa hepsini canlandırsam. Hadi abi. Abi yapmayın, vallahi yapmayın. Abi. Adam geldi. Yardım et abi, gözünü seveyim yardım et. Yardım et hadi. Abi hadi. Ölün abi. Abi ölüyoruz, iki kalp ya, canımın dolması lazım abi. Cidden uyuz oldum şu anda. Aşırı derecede uyuz oldum abi ya. Vallahi billahi yani şu anda uyuz oldum abi. Hadi abi. Abi ölün abi. Abi vallahi çoklar abi ya. Hepsi öldü abi. Hepsi öldü. Sadece ikimiz kaldık abi. Vallahi uyuz oldum şu anda. Cidden aşırı derecede uyuz oldum. Bence go'lamamız lazım. Bence go'lamamız lazım abi. Go abi, go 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 go. Ben ilerliyorum abi. Hadi ne olur kazanalım. Ne olur kazanalım abi. Hadi yardırıyorum. Vallahi yardırdım. Canım full abi. Şu kapıyı mı açacağım? Açıyorum, kapıyı açtım. Yardır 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 yardır. Vallahi yardırıyorum. Aman abi adam ölecek sanırsam. Adamın şu an iki kalbimi ne var? Vallahi kaçıyorum abi. İnşallah arkamdan gelir adam da. Yardır yardır. Aman abi bir dakika. Açtım şu. Abi bir dakika abi. Ah. Aa zombiler çok geliyor, bir dakika. Şuraya çıkacağım. Şuraya. Aa, şurada değişik bir silah var. Dur onu alacağım. Bir dakika. Şöyle çık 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 çık. Vallahi aldım. Vallahi aldım. Abi ben kullanamıyorum. Kendisi ateş ediyor. Çok güzel. Aa bana para geliyor buradan bir de. Çok güzel abi. Round 8 are you ready diyor. Abi bir dakika şu kapıyı açıp geleyim. Şu kapıyı açıp geleyim. Ay, gelemedim gelemedim. Kaç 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 kaç. Abi uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum. Otomatik saldırıyor. Çıkamıyorlar sanırsam buraya. Ben de ateş edeyim hatta. Ama mermim bitmek üzere ya. Uyuz oldum. Bu sefer ateş ediyorum. Acaba yeni silah nereden satın alacağız? Gerçekten değişik bir şey abi ya. Hani şu kapıyı mı açmam gerekiyor acaba? Şu ileride de bir şey olabilir. Aynen şu ileride kesin bir şey var abi. Garip bir şey, gerçekten garip. Acaba gitsem mi bir dakika? Abi geliyorlar, vallahi geliyorlar. Aman abi, aman abi. Canım da olsun, canım da olsun bir dakika. Şimdi round 8'deyiz ve inanılmaz derecede ilerledik. Help by Jukbuk. Bana yardım et diyor ama maalesef yardım edemem çünkü ben aşırı derecede uzaktayım. Geri gelene kadar zaten 500 kere ölmüş olursun diye düşünüyorum. Kapıyı açtık abi, kaçıyorum. Kapıyı açıp kaçıyorum abi. Kapıyı açtım ve kaçıyorum şu an. Aman abi 4 kalbimiz var şu anda. Aman abi çık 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 çık. Vallahi çıktık, vallahi çıktık abi. Vur onları, vur onları. Şu anda round 8'deyiz ve acaba yani başka neler yapalım? Şu kapıyı açtık. Şu kapının arkasında acaba neler var abi? Onu çok merak ediyorum. Ya keşke hani zombiler böyle bir 20 saniye saldırmasa, böyle bir serbest bıraksa diye düşünüyorum ama acaba boss fight'ta ne olur? Böyle kanatlı yaratıklar falan filan. Bu arada biz böyle dinlenme tesisine geldik bildiğiniz. Buraya çıkamıyorlar çünkü. Gerçekten çok güzel abi. Vallahi çok güzel. Şimdi bekleyelim bakalım biraz. Aman abi, abi vallahi çok güzel. Burada aslında sınırsız böyle 50 bin dolar bile yaparım abi ben burada. <laughs> Ben burada 50 bin dolar bile yaparım. Neyse biz böyle bıçakla saldıralım. Round 10'a kadar böyle bir dayanalım, dayanmaya çalışalım bence burada ama ne bileyim 10 bin dolar yaptık ve silahımızın mermi sıkıntısı var yani. Saldırmıyor bu galiba. Saldırıyor hala. Tamam saldırıyor, sıkıntı yok. O zaman Abi hala gelmeye çalışıyorlar ya. Vallahi çok korkunç abi ya. Cidden aşırı derecede korkunç yani. Küçük küçük zombiler falan filan da geliyor ve bayağı hızlılar ve 1500 dolar tekrar satın aldık abi bunu. Aynen 1500 dolar aynen belli bir süre kadar şey yapabiliyor. Umarım kazanabiliriz diyeceğim de abi çoklar ya, baksanız abi. Vallahi çoklar abi ya. Ben böyle bir ateş edeyim bakalım abi, gitsinler buradan, vallahi gitsinler ya. Abi hala geliyorlar. Vallahi güzel, ben yok abi, kazanamayacağız bu oyunu büyük ihtimalle. Oraya doğru kaçsam diyeceğim ama orada da bir çıkış yoksa ben yani sıçarım bildiğin, osururum yani. Ama yani bayağı bir iyi dayandık yani şu anda. Keşke hani diğer adamlar da direkt burada doğsam. Oyunu her türlü kazanırdık diye düşünüyorum ama umarım güzel bir oyun olur yani. Bakalım ben de şöyle bıçaklayayım şunları. Aman abi. Ya bir şuradakiler ölse ben de gideceğim açacağım ama maalesef ki abi sürekli geliyorlar. Şu anda cidden uyuz oldum abi. Ne yapacağım ben? Aşağı ineceğim desem şuradan çıkana kadar beni büyük ihtimalle yok ederler abi. Tecavüz ederler. Tecavüz manyağı yaparlar ama ne yapacağımı çözemedim yani şu anda. Vallahi anlamadım abi ama ben şöyle yine öldürmeye devam edeyim. Belki bir şeyler olur. 15.000 dolarımız var şu anda. İnanılmaz güzel abi. 15. Aa, round 8, bir dakika. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Abi zombiler tekrar çıkıyor. Abi ne olur. Abi ne olur ya. Abi vallahi bırak. Abi vallahi keşke gelmeseydim. Keşke gelmeseydim, bir dakika. Kapıları açıp ilerleyeceğim. Kapıları açıp ilerleyeceğim. Hiç durmayacağım. Açıl kaç. Açıl kaç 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 kaç. Tepedeki kapı, tepedeki kapı, tepedeki kapı. Aman abi. Aman abi. Hadi abi. Kaç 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 kaç. Vallahi kaç, vallahi kaç, vallahi. Açıl abi, açıl açıl. Çok paramız var. Vallahi sınırsız paramız var şu anda. Aman abi. Vallahi aman. Açıl. Yardır yardır yardır. Nereye gideceğim ben de bilmiyorum. Nereye, nereden çıkın, nereye gideceğim? Düz mü gideceğim? Hadi abi. Arkamdalar vallahi çok hızlı koşuyorlar abi. Bir dakika. Soldan gideceğim galiba. Abi düz gideceğim, düz gideceğim. Bir dakika, kaç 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 kaç. Aman abi bir dakika, şurada bir şey var. Abi bir dakika. Başladığımız yere geri döndük. Ne yapacağım? Osurdum bildiğin şu anda. Uyuz oldum. Kaç kaç kaç. Başladığım yere nasıl geri döndüm ben? Aa, burada kapı da açılmış. Allah Allah, şu anda uyuz oldum. Ne yapacaktım acaba? Abi şurada daha demin bir şey gördüm acaba oraya mı? Bir dakika. 3 yerine gelmişiz buradaki. Bence ben tekrar şu özel silah satın alayım abi çünkü garip bir olaylar var şu anda. Tekrardan bir zombiler sıfırlanmasını bekleyeceğim. Abi vallahi dolaştık geldik tekrardan buraya, satın aldım. Koş saldır bunlara. Saldır bunları çabuk. Abi vallahi çok manyaklar. Vallahi çok manyaklar abi. Abi yani inanılmaz şey ya. Round 9'a geldik ve büyük ihtimal bak şurada bir şey gördüm ben. Bak şurada düğme gibi bir şey gördüm şu ileride. Büyük ihtimalle orada bir şey var abi. Ben size söyleyeyim bakalım. Şu anda cidden çok heyecanlandım abi. Vallahi çok heyecanlandım. Bir dakika şöyle vurayım kafalarına kafalarına. Abi vallahi çok iğrençler abi ya. Acaba boss fight nasıl olacak? Orada düğmeye basınca keşke bizi boss fight atsa abi. Şu anda öyle hayal kuruyorum ama olursa efsanevi ötesi olur ve şunu anladım ki şuradaki her yer birbirine bağlantılı yani böyle. Büyük ihtimalle başka bir şey yapacağız. Burada değişik bir puzzle tarzı bir şey var sanırsam. Bakalım çözeceğiz abi birazdan. Umarım Kazanabiliriz yani. Ben de şöyle hızlı bir şekilde dalayım da çabucak bunlar ölsün. Burası dinlenme tesisi bildiğimiz abi. Buraya gelip böyle dinlenebiliyoruz. Vallahi koştuk koştuk buraya geldik tekrardan. Bence bir yandan güzel oldu, bir yandan değişik şey oldu. Neyse bakalım, bir silah da almam lazım benim ya. Değişik bir pompalı falan filan ne bileyim. Bozuka mozuka olsa çok güzel. El bombası olsa şöyle bir el bombası atardım. Çok güzel stres atılırdı yani. Ama maalesef ki yok, neyse. Aa, buraya çıktım. Aa, manyağa bak. Buraya çıkabiliyorlar. Abi çok risk. Abi buraya geldi. Manyak bunlar. Yavaş yavaş gelmeye başladı. Çok güçlendi daha bunlar. Vallahi uyuz oldum şu anda. Abi inşallah gelemezler. Dur şöyle ortaya geçip şöyle vurmaya çalışayım da. Ölsünler abi, vallahi ölsünler. Uyuz oldum. İnşallah buraya çıkamazlar. Yani çıkarlarsa çok kötü olur ve ölürüz abi, bakalım. Aman abi. Ya vallahi o round 10, round 10 olsun da şeye gideceğim ya. Şuradaki düğmeye gideceğim abi. Şurada bir düğme, değişik bir şey vardı abi. Hadi abi, oyunu kazanabiliriz. Vallahi oyunu kazanabiliriz abi. Round 9'a geldik abi. Round, oha abi çok manyak ya. Vallahi uyuz oldum. Çok fena çıkıyorlar. Hadi abi, başarabiliriz. 22 bin dolar oldu abi. Gözünü seveyim. Sonsuza kadar burada para kasabilirim ya. Vallahi hadi. Hadi abi. Hadi abi. Vallahi kazanabiliriz abi. Bakalım şöyle ben bakıyorum etrafta hala geliyorlar. Vallahi ona ayrı bir uyuz oldum açıkçası ama umarım kazanırız diye düşünüyorum bakalım. Wow dedi adam. Wow. 25 bin dolar diyeyim. Aa, bir dakika. Başladı. Aldım tekrardan satın. Bir dakika. Geliyorlar. Geliyorlar. Bir dakika. Kaç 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 kaç. Abi çok hızlı geliyorlar ya. Çok hızlı geliyorlar ya. Vallahi uyuz oldum ya. Abi ya bir kere serbest bırakın. Gözünüzü seveyim ya. Vallahi uyuz oldum ya. Bir dakika. Hop, pompalı ateş edeyim. Nasıl bitireceğim? How to finish diyelim. Help me please diyeyim adamlar. Aa, ben bilmiyorum çünkü nasıl bitireceğimi şu anda. Burada kaldım bildiğin. Abi ben nasıl yapacağım? Nasıl bitireceğim bunu? I know. Help help diyeyim. Yardım. Get me. Ahmet get me diyor. Dinle beni diyor sanırsam. Allah Allah. Uyuz oldum. Abi, abi çok kişiler ya. Abi çoklar baksa. Abi beni 2 saniyede yok ederler. Buraya bir de burada durduğuma rağmen beni yok ediyorlar abi şu anda. Yes, you need to start new round. He, yeni bir round başlatman gerekiyor diye. Okey. I waiting 11 round. 11. Round'ı mı bekleyeyim diyeyim, dedim adamı, bakalım. Ne diyecek acaba? Hadi abi. I waiting 11 round and how to finish. Abi adamdan I gonna glitch with you. Seni bir şeyler diyor ama anlamadım abi. Vallahi glitch miniç yani ne yol yeah I show. Yani ben sana göstereceğim diyor, tamam. Göstersin bakalım abi. Nasıl gösterecek ben de merak ediyorum. Öldü ama sanırsam ruhundan yardım alacağız. Yani 30 bin dolar. To rob the grenade. I don't have. Bomba at dedi ama bombaya sahip değilim yani, o yüzden sıkıntı büyük abi. Hadi abi. Saldır saldır saldır. Gözünü seveyim saldır. Hadi. Saldırmıyor galiba abi bu.
Saldır. Saldır lan. Ha, saldırıyor şimdi, saldırıyor galiba. Hadi. You have 25K diyor. Böyle mi bir dakika. How to buy. Nasıl satın alacağım ki abi? Satın almayı bilmiyorum yani. Abi bir dakika. You should pack punch. Abi teleporter diyor. Abi ben uyuz oldum şu anda. Adam bir şeyler diyor bana. Ben anlamıyorum. Ben malım galiba. Bir dakika. Anlamadım şu anda. Cidden anlamadım yani. Garip bir olaylar var şu anda abi. Abi şu kutuya falan mı acaba yumruk atacağım? Bir şeyler mi yapacağım acaba? Abi bir dakika. Şöyle ben bu şunları öldürmeye çalışayım da 11. round başlaması gerekiyormuş sanırsam abi. See you place the left you yellow in. Sit at one place what has yellow in it diyor. Tall type. Şöyle bir F5'te bakalım bakalım. Baya garip olaylar var gerçekten abi ama. Şunları ben bir öldürürsem test teleporter. Abi cidden adamın anlattığını anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum. Şu solda bir şey mi var acaba şuradan? Zombi spamları orası ama ya. Zombiler çıkıyor oradan abi. Bir dakika. Yani cidden şu anda kala kaldım abi böyle. Why you need the auto teleport pet ready diyor. I backside. I am backside. Abi benim arka tarafımda mı ne dedim sanırsam adam ama round on diyor. Abi uyuz oldum, adam bir şeyler anlatmaya çalışıyor, ben anlamıyorum. Şimdi koşmaya çalışacağım ama ölürüm diye çok korkuyorum abi. Şu zombiler bir ölse. Şu zombileri bir öldürsek abi çok güzel olacak. Mermim de yok abi. Vallahi mermim de yok ya. Her türlü de geliyorlar abi. Anlamadım şu anda, cidden anlamadım. Şimdi şu arkalara falan filan şöyle bakıyorum ama koşsam abi şu arkada bir şey gördüm aslında ama koşsam ölür müyüm abi? Koşayım mı acaba? Koşuyorum. Vallahi koşuyorum. Böyle beklemek de olmaz abim. Vallahi artık ölürsem de ölürüm abim. Vallahi artık ölürsem de ölürüm. Oradaki silah otomatik saldırıyor zaten. Arkamda da zombi var. Bir dakika. Bu ne? Bu ne abi? Aa bu bilmiyorum şunu ama. Perk dedim, bir şeyler de oldu. Bir dakika. Tıklıyorum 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 tıklıyorum. Can aldık sanırsam. Aha öldük. Ah. Neyse arkadaşlar, round 10'a kadar dayanabildik. Yani cidden acayip olaylar oldu. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Like unutmayın ve hoşçakalın.